Evet, direkt başlayacağım. Çok ayar yapmayı düşünmüyorum. Çünkü e, Sivasspor'un nasıl bir formasyonun oynadığını, nasıl bir e, kadro kurduğunu genelde hiç yani takip etmiyorum, bilmiyorum.
Partner here on the gantry is the former Arsenal and West Ham player Stuart Robson. And what we have coming up for you is live action from the Turkish.
Evet, merhaba arkadaşlar. E,
Arkadaşlar, ben Çaki Çakar.
Seeing Stuart.
bugün Sivasspor
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, hitting the opposition back, playing the ball forward and...
Galatasaray'ı konuk edecek. Oo, çok sert bir müdahale.
You can't really tackle like
Bak parmağım girdi.
booking to come, you would think.
Kerem Aktürkoğlu sarı kart görüyor.
We're going to see the first yellow.
Şimdi Sivas tehlikeli geldi.
Splendid defending, and it needed to be.
Yatabare. Bu arada Muslera son anda topu ayağından çıkardı. Biraz daha gecikse gol geliyordu. Faysal Fire.
Couldn't hang on to the ball.
Oh, ne yapıyorsun be güzel kardeşim ya.
Gomis now. Dangerous looking attack. Well, they have the ball once more.
Galatasaray tehlikeli geldi. Top nerede? Topu uzaklaştırın. Çok güzel bir atak şimdi Sivasspor'dan.
An incisive pass.
Yeşilyurt gidiyor.
Danger here as he runs at them.
İçeriye baktı. İçeride boş pozisyon. Oğuz. Allah kahretmesin Oğuz.
Not a bit short with the clearance.
Oğuz kaçırdı. Oğuz boş pozisyonda. Şimdi Van Holt. Yatabare. Arkadan kim geliyor? Uzaktan bir vuruş.
Firing it in. And a fine stop.
Kaleci Muslera. Dakika on iki. Korner kullandık.
Let's see about the delivery.
Yatabare gelirse kafa tehlikeli olur.
Able to get his body in the way.
Seken top bir. Top ağlarda. Şu ismi hep gülerim.
Good looking ball. There could be a chance now.
Kıldağ nedir be güzel kardeşim? Ya da bizim Türkler yanlış mı okuyor?
And Anholt.
Of. Van Aanholt. Van Aanholt. Göndü geriye Kerem.
Plenty of players waiting in the middle.
Savunmanın müdahalesi.
Perfect example of how to put in a tackle, and a corner will be next.
Korner. Dakika yirmi. Galatasaray yükleniyor. Kerem. Kerem topu kaybetti.
An effective challenge.
Dışarıda top Berkan'da kaldı. Berkan içeri baktı. Sadece Gomis var. Oh my god.
Siz. Oh, oh my God.
Entertainment.
Öksürürken gol attı. Haksızlık. Haksızlık olması lazım. Abi offside yok mu ya? Bence offside.
Allah belanızı versin be.
Away again following the goal that made things level.
Beraberliği getirdi takımına. Evet, Sivas tekrar öne geçmek için mücadele edecek. Güzel top. Top Yatabare'de kaldı. Şimdi çok tehlikeli bir atak olabilir.
Hakan Arslan. There's a slide rule pass.
Yeşilyurt döndü. Yatabare var. Yatabare bir. Allah.
Cicaldau.
Çıkaldı. Of, Gomis kaçıyor. Gomis'in önünü kapatmaya çalıştı.
Babel.
Babel.
Making excellent progress with the ball at his feet.
Ella Dela. Çıkılda. Oğlum bu isimleri nasıl okuyor bu spikeri?
Well, they're keeping their opponents moving and
Yabancıları saysana. Makayeme, La Gazetas.
Vural. Abi niye soy ismini yazıyorlar? Ben şimdi mal gibi kaldım burada. Soy ismini bilmiyorum adamın.
Hakan Arslan.
Hakan, Hakan dedi bak.
Ulvestad.
Yabancı spiker bile biliyor, ben bilmiyorum. Müthiş.
Ahmet Oguz.
Ahmet Oğuz. Ahmet.
Çok iyi. Kaçan bir oyuncu var ama oraya göndermeyeceğim.
Well, attacking possibilities.
Şimdi Gradel. Gradel.
Gradel.
Geri Alvested. Kimse yok mu?
Hakan Arslan.
Hakan Yeşilyurt. Orta. Kap. Ah be oğlum.
Foiling them.
Sinan abi bir konuşsun, müsaade edin.
Top yine Sivas'ta kaldı. Hakan Arslan. İçeri baktı. Kaçan bir oyuncu var.
Takes the shot.
Bir vuruş. Oğlum öyle demedim ki be.
Straightforward piece of goalkeeping.
Pas.
Gradel.
Defansta topu aldık. Şimdi Gradel. Gradel şöyle bir döndü.
Getting the better of his opponent.
Çalımını attı. Bıraktı. Faysal Fay. Kaleciyle karşı karşıya kalacak ama. Taylan Antalyalı. Of. Hakan Arslan vurur mu?
Well, tremendous block.
Hakan vurdu savunmadan sekti.
Ne? Sikiliyor.
Gomis'ten güzel top.
Pistis on this occasion.
Sol. Sol açıktan.
Swift ball into the area.
Kerem'e. Kerem'den tekrar.
Well, the pass not finding its target.
Gomis ama savunma izin vermedi. Şimdi Hakan Arslan. Gradel koşu yaptı.
Faisal Fajr.
Gradel'in önüne doğru top. Biraz hızlı ama yetişti Gradel. Gradel şöyle bir baktı.
A chance to whip it in.
Savunma ayak koyuyor.
But after that fantastic effort, it's gone out for a throw-in.
Taç. İlk yarının son dakikalarında gol bulmaya çalışıyor Sivas.
Played into the box.
Güzel bir orta.
Well, still an issue here.
Hakan Arslan vuramadı.
First time.
Çalıyor. İlk yarı beraberlik var.
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
Ortada bir gol yok. <clears throat> Güzel bir top. Yatabare.
Yatabare.
Geriden gelen bir oyuncu var.
Could be troublesome.
Harika bir top atabilirsin. Bir oğlum ya.
Surely! Oh!
Oğlum.
But the goalkeeper has it.
Faysal Fire neler yapıyorsun Fa Faysal. Top Gomis'te.
Well, he's been the standout for his side so far, don't you think, Stuart?
Gomis adeta topu indirmek için var orada. Başka bir işe yaramıyor Gomis.
Well, he stepped forward for his team with the equaliser.
Ee, Ele Dabelo.
ثالث موسم له مع galatasaray.
Do feel they need to find another gear in the second half, though, if they are to go on.
Gomis. Çıkıldı. Galatasaray. Of. Toplamaya çalışıyor. Gomis önüne aldı topu. Gomis çok tehlikeli bir pas.
Pass could do damage, but how well he did to cut that one out.
Lan lan lan. Kaleci sakin ol ama. Top Sivasspor savunmasından sekti ama top yine Galatasaray'da kaldı.
Counter-attacking, very much an option.
Kerem soldan geliyor.
Will they profit from this situation?
İçeride Gomis var. Babel var. Kerem ortaya açtı.
Looking towards the back post.
Gomis'e doğru. Kaleci.
What's it?
Atakla. Ya oğlum Allah Allah. Çok tehlikeli. Çıkıldağ geldi ceza sahasında.
Must take the lead here.
Çıkıldağ. Orta şut karışımı.
Oh, he's been denied, and they remain.
Şuttu galiba.
A body in the way.
Şimdi Yatabare topu önüne aldı. Sivas tehlikeli geliyor. Gradel koşu yaptı.
Well, this could pose problems for the defenders.
Gradel'e doğru süper bir top. Kaleci açılmadı.
Now he's got to stay calm.
Gradel karşı karşıya. Gradel ananı avradını.
Oh, he saved it.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde, bu anasını sik.
So, just listen to these fans.
Karşı karşıya kaldı ama
They're urging their team to score here and take the lead.
nasıl kaçırırsın Gradel? Muslera köşeyi bir... Ona, ne oldu lan orada? O top eline çarpmıyor ama. Neyse. Bir daha şey yapıyoruz. Gradel ortaya açtı.
Who can they pick out?
Gotes. Oğuz. Osman Paşa.
Janet.
Makayeme, işte
Caner Osman Paşa. Caner mi?
Promising position, this.
Bakasetas.
e, La Gazzetta.
Gradel. Ay, an. Gradel. Faysal Fay. İçeriye baktı.
To take the lead.
Bir vuruş. Ulan oğlum ya.
Well, the keeper performed.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde.
Muslera. Muslera. Ah Muslera. Ah Muslera.
And the substitution.
Will occur now.
Faysal Fay ortayı kesti.
He's driven in the corner.
Yatabare orada boş. Yatabare!
Well, not the greatest header, but astute defending.
Yatabare! Yatabare!
Well,
But here,
Pulgar ondan Gomis'e, Gomis şut şansı, Gomis vurursa tehlike.
Babel.
Babel. Babel önüne topu serdi. Koştu, vurdu. Ay senin ayağına ya.
Behind. A bit sloppy in possession.
Kerem savunma hatası. Gomis, Kerem, Kerem, Kerem karşı karşıya savunmada kaldı.
Useful looking ball. What a block!
Derken bir hatada oğlum.
And both hands on it. Good goal.
Babel sağa döndü, Cicaldau. Cicaldau bıraktı ele Debeleo.
ثالث موسم له مع.
And crossed in the direction of the back post.
Savunma Gomis de kaldı. Savunma. Bravo savunma.
Got away completely.
Faysal Fire.
Well, they survived the attack.
Bıraktı. E, Eric Ulstart. Yatabare.
Hakan Arslan. On the attack, is there to be late drama?
Yatabare tekrar Yatabare. Harikası. A, al, a, a.
Did look as though they might be onto something for a second or so. Just ten minutes remaining here.
Gomis. Cicaldau. Of, çok tehlikeli geldi Galatasaray. Babel sağ kanatta, dakika seksen üç.
Babel.
Babel.
Oh, breezing past him. Cuts it back.
Ortaya Cicaldau, boş pozisyon, kaleci Vural.
Real chance. A top save, and that keeps it all square.
Vural çıktı. Yatabare Kayode girsin artık.
well, you're right, Derek, a top-class save and such an important one as well.
Kayode, evet.
That surely would have been it had it gone in.
Kayode daha güçlüymüş. Niye almadım lan? Orta.
And there's the delivery.
Çok güzel. Şimdi kontra atak şansı.
Well, they can bring it out now.
At, at şu topu ya.
Credit to the defending. And it's through here.
Aha, yapma. Ya Allah kahretmesin.
Well, that's not textbook defending. But he knew he had.
Çok güzel.
Can they grab the lead late on?
Ya. Holt. Son dakikalar, orta.
He has time to play it over. Oh, a vital interception.
Tehlikeli. Savunma son anda top çıkardı.
Well, that would be straight. Must take the lead here.
Ah be, ne yaptın? Ne var? O, o, yapma.
Real pressure here.
Lan oğlum ya. Lan.
Futbolun gülen yüzü, tertemiz yüzleri, sizleri kutluyorum ve beyler sizden özür diliyorum.
Hakem bu kadar uzatırsa bence offside o pozisyon.
And there goes the final.
Quite good enough today.
Sivasspor
Yes, they only lost by one goal, but I never felt they were in control of the game.
maalesef kaybediyor.
A frustrating day all round for the coach to think about for the next time.
Hakemin o pozisyonda offside vermemesiyle ilk yarıdaki pozisyon da offside'ti.
I think it's accurate to say, Stuart, that this man was the light bringer for his side.
Sivasspor maçı alıyor maalesef. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Well, if anyone deserved to be the match winner, it was him.
Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
He played really well today.